Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da bize bir fonksiyon verdiğinde ve onu başka bir fonksiyon türünden yaz dediğinde nasıl yazıyormuşuz onu öğreneceğiz. Şimdi benden ne istiyor? İlk önce bir onu yazmam lazım. Benden gx'i istiyor. Tamam dedim, gx'i bir yazalım. Gx eşittir 3x eksi 2 yazdık. Şimdi tamam, gx'im belli ama gx'imin cinsi nedir? X cinsinden. Yani bu ifadeyi x'lerle yazmış. Ama benden ne istiyor? Fx türünden yazmamı istiyor. Ben de bunun için şunu yapıyorum. Şimdi benim fonksiyonumda ne var? 3x var. O zaman 3x yerine benim başka bir şey yazmam lazım. Ya da x'in yerine başka bir şey yazmam lazım. Hangisini bulabilirsem. Peki ben bunu nereden buluyorum? Hani fx türünden istemişti ya. O yüzden fx'e gidip bulacağım ve istediğim şeyi yalnız bırakacağım. Sonra getirip burada yerine yazacağım. Hadi başlayalım. Şimdi fx'e gittiğimde ben 3x'i arıyor olsam burada 3x'im yok. O yüzden ben fx'e gidince x'i arayayım. Fx'i yazdık. Hani ben x'i arıyorum ya burada yerine yazabilmek için. O yüzden x'imi yalnız bıraktım. Bunu bu tarafa attım. Yani ben x gördüğüm her yere fx eksi 1 yazmam gerekiyormuş. Geldim. Şimdi yazıyorum. 3 çarpımında ben x yerine ne yazacaktım? Fx eksi 1. Eksi 2 dedik. Şimdi bunu düzenliyorum. 3'ü de attım. 3 tane fx. 3'ü tekrar dağıttım. Eksi 3. Eksi 2 dedim. Düzenledim. 3 fx eksi 5 oldu. Şimdi bakıyorum benden istediği gx ifadesi fx cinsinden mi? Evet. Şimdi bu yaptıklarımızı tekrarlıyoruz. İlk önce benden istediğini yazdım. Ama baktım ki benden istediği x cinsinden. Bunu fx cinsinden yazmak için ne yapıyorum? Burada gördüğüm terimleri gidip fx'te arıyorum. Ya 3x arayacağım ya x arayacağım, fark etmez. Hangisini bulabilirsem. Fx'e gittim. X vardı. X'i yalnız bıraktım. Sonra da aldım yerine koydum. Hadi şimdi diğer örneklerle bunları pekiştirelim. Yine bana aynısını vermiş. Gx'in fx türündenini istemiş. Tamam dedik. Gx'imizi yazalım bakalım nasıl bir fonksiyonmuş. X artı 3 bölü x eksi 3'müş. O zaman şimdi ben bunu x cinsinden görüyorum burada. Ne yapmam lazım? Neyden istiyor? Fx türünden. O zaman fx'e gidip ne arayacağım? X arayacağım. Hadi gidelim. Fx'e gittik. Burada x'i yalnız bırakacağız ki getirip burada yerine yazabilelim. İlk önce artı 1'i karşıya attım. Sonra da x'i yalnız bırakmak için her yeri 3'e böldüm. Artık x yerine ne yazacağımı bulmuş oldum. Şimdi de yazalım.
Gx'im eşittir dedim. Çizgimizi çekelim. X yerine fx eksi 1 bölü 3 yazıyoruz. Artı 3. Yine burada da aynı şekilde fx eksi 1 bölü 3 yazıyoruz. Şimdi bu ifademizi düzenleyelim. Şurada bir payda eşitleyelim. 3 kere 3 9. Üzerine eksi 1 eklersem artı 8 olacak. Yani fx artı 8 bölü 3 bölü dedik. Burada yapıyoruz işlemlerimizi. 3 kere 3 9 ama eksi 9. Üzerine eksi 1 eklersem eksi 10 oldu. Fx eksi 10 bölü 3. Şimdi tekrar bunu düzenleyelim. Bir bölme işlemim var. Nasıl da birinci aynen kalırdı. İkinciyi de ters çevirip çarpardık. Birinci aynen kalıyor. İkinciyi de ters çevirip çarpıyorum. Üçler gitti. Benim istediğim fonksiyonum fx artı 8 bölü fx eksi 10 olarak geldi bana. Yeni sorumuza bakalım. Yine bir fonksiyon vermiş. Bu sefer fx eksi 1'inkini istemiş. O zaman şu istediğini bir elde etmem lazım ilk önce. Bunun için ne yapıyordum? İçi içine eşit oluyordu. Yani x yerine x eksi 1 yazıyordum. Benden istediğini ilk önce bir elde ediyorum. X yerine x eksi 1 yazdık. Düzenleyelim. Eksi 2 artı 1 daha eksi 1 gelecek. Şimdi bizden istediği fonksiyonu elde ettik. Ama ne cinsinden elde ettik? X cinsinden. O zaman şimdi fonksiyonumuza gidip, yani ne türünden istiyorsa ona gidip 2x'i ya da x'i bulmamız lazım ki yerine yazabilelim. Fx'imizi yazalım şimdi. 2x artı 1. Aa, 2x'im hemen hali hazırda varmış. O zaman bunu yalnız bırakayım. Artı 1'imi karşıya attım. Tamamdır. Şimdi 2x yerine ben fx eksi 1 yazıyormuşum. Geldik yazalım yerine. 2x'imin yerine fx eksi 1'imi yazdım. Devamında da eksi 1'im vardı. O zaman benden istenilen fonksiyonum x eksi 1'im fx eksi 2 olarak geldi. Aynı şekilde diğer sorumuza bakıyoruz şimdi. Benden istediğine ilk önce onu elde ediyorum. Yani x'in yerine ilk önce x artı 3 yazıyorum. Burada x artı 3 yazarsak, neyse yazalım, işlemlerimizi yapalım ondan sonra. Bizim elimize bu gelecek. Ama biz yine ne elde ettik? Fx artı 3'ü x cinsinden elde ettik. O zaman fonksiyonumuza gidip biz ne arayacağız? <clears throat> X'i arayacağız. İlk önce fx'imizi bir yazalım.
Benim burada x'i yalnız bırakmam lazım şimdi. Onun için ne yapmam gerekiyor? İlk önce bir içler dışlar yapmam gerekiyor. X çarpımında fx eksi fx eşittir 2. Şimdi bunu bu tarafa attım. Çünkü o benim için bir fazlalık şu an. 2 artı fx'im geldi. X'i yalnız bırakmak için her yeri de fx'e böldüm. Evet, x'in yerine ne yazmamız gerektiğini bulduk. Hadi gel şimdi yerine yazalım. 2 bölü x'in yerine şunu yazıyormuşuz. Artı 2 var. Şimdi düzenleyelim bunu. Paydamı eşitledim. 2fx. Bir tane de fx'im burada var. 3 tane fx'im oldu. Bölü fx dedik. Birinci aynen kalır. İkinciyi ters çevirip çarpardım. Birinci aynen kaldı. İkincisini de ters çevirdik. Çarptık. Ve bizden istenileni elde etmiş olduk. Evet, diğer sorumuza geçebiliriz. Yine bir benzeri. Aa, bu sefer üslü vermiş. Bir şey fark ediyor mu? Hayır, tabii ki de. Benim için hiçbir şey fark etmiyor. Şimdi istenileni bulalım yine. 2x eksi 1'i istemiş. Haydi bulalım. X yerine 2x eksi 1 yazıyorum. Eksi 1. Şimdi bunu düzenleyelim. 3 üzerinde 2x eksi 2 oldu. Ama tabii ben bunu yine ne cinsinden buldum? X cinsinden buldum. O zaman yine benden istediği neye? Fx'e gidiyorum. Ve 2x'i ya da x'i bulmaya çalışıyorum. Haydi bulalım. Bunu şöyle açarak yazalım ki daha rahat bulalım. Tabii ki x'i değil, yanlış söyledim. 3 üzeri x'i ya da 3 üzeri 2x'i bulmam gerekiyor. Ama ne var burada? 3 üzeri x var. O zaman 3 üzeri x'i yalnız bırakırız biz de. Haydi şimdi 3 üzeri x yerine 3fx yazıyormuşuz. Şimdi buradan yazmak kolay olmayabilir. O yüzden şunu yapabilirsin. İlk önce şunu parçalayalım. Böyle oldu. Sonra da 3 üzeri 2x'i şu şekilde yazalım ki görmemiz daha kolay olsun. Şimdi 3 üzeri x yerine ne yazıyormuşuz? 3fx yazıyormuşuz. Bunun da karesi bölü 9 dedik. Karesini aldık. 9 f kare x bölü 9 geldi. Hatta 9'lar da sadeleşti. F kare x geldi. Bizden istediği f2x eksi 1 fonksiyonunun fx cinsinden eşiti f kare x'miş. Şimdi gelelim bir sonraki sorumuza.
Bana yine fonksiyonlar vermiş. Gx artı 1'i istemiş. Fx türünden de eşitini istemiş. Şu yukarıdaki fx'i bir düzenleyelim mi? Çünkü bize lazım olacak ki ilk önce bir fx'imizi yalnız bırakalım. Bir düzenli halde dursun. Ya da x'i de yalnız bırakabiliriz aslında. Neyse şunu bir bulalım. Bizim ihtiyacımız neyse ona göre şunu düzenleriz. Gx artı 1'i bulalım şimdi. X yerine x artı 1 yazıyoruz. 3 çarpımında x artı 1 artı 1. Düzenleyelim. 2x artı 2 gelecek. Eksi 3 daha eksi 1 olacak. Buradan da 3x'im gelecek. Artı 3 bir daha 4 oldu. Bizden istenilen gx artı 1 fonksiyonumuzu bulmuş olduk. Ama tabii ne cinsinden bulduk biz? X cinsinden bulduk. Bunu bizden fx türünden istiyor. O zaman şimdi fx'imin olduğu denkleme gidiyorum. Ve benim ihtiyacım olan şey nedir? X'tir. O zaman x'i yalnız bırakıyoruz. Şimdi geldik. X'i yalnız bırakmak için x'te olan ifadeleri bir araya toplamamız lazım. Yani x fx burada kalsın. Şu x'ime karşı tarafıma atayım. Eksi x. Eksi fx'im burada kalmıştı. 2'yi de karşıya artı 2 olarak attık. Şimdi burada x parantezini alıyorum. Fx eksi 1 dedik. Eksi fx artı 2. Her yeri fx eksi 1'e bölüyoruz. Eksi fx artı 2 bölü fx eksi 1 dedik. X'in ne olduğunu bulduk. Artık gelip burada yerine yazabiliriz. 2 çarpımında eksi fx artı 2 bölü fx eksi 1 eksi 1 bölü 3 çarpımında yine yerine yazıyoruz. Artı 4. Bunun düzenleme işini de size bıraktım. Kolay gelsin. Şimdi gelelim bu sorumuza. F eksi x'i istiyor. Hemen yine istediği şeyi bir elde edelim. X'imin yerine eksi x yazarsam eksi x üzeri 5 gelir. Burada yazdığımda eksi 2 çarpımında x küp gelir. Burada yazarsam eksi 3x artı 4 gelir. Şunu bir düzenleyelim. Eksi parantezini alalım. Ne gelecek? Artı 3x artı 4 geldi. Şimdi f eksi x'imi buldum. Neyi elde edeceğim? Yukarıda hali hazırda sanırım şu vardır. Fx'ime bir gideyim.
Artı 3x artı 4. Şunu mu arıyordum ben? Evet. O zaman şunu yalnız bırakıyorum. Fx eksi 4 eşittir x üzeri 5 artı 2x küp artı 3x. Yani her zaman x'i çekmene gerek yok. Hali hazırda bir şeyler varsa onları da çekip yerine yazabilirsin. Şimdi yazalım. Ucumuz bitti. Ben şunu ne bulmuştum? Fx eksi 4 bulmuştum. Yazdık yerine. Artı 4. Düzenleyelim. Eksiyi de attım. Eksi fx artı 4. Artı 4'üm de buradan var. Eksi fx artı 8 geldi bizden istediği. Şimdi gelelim bu sorumuza. Bu sorumuzda kaydedin. Bu da size ödev olsun. Diğer sorularda yaptıklarımızın yine aynısını yapacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.